Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili ikizler, ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. bir otuz bir Mart tarihlerine niyet aldım. Su falı bekleyen sevgili dostlarım için niyetimi alıyorum. Aynı zamanda beni izleyen kim varsa şu anda su falını merak ediyorsanız arkadaşlar, siz de dileğinizi tutup niyetinize odaklanıp beni dinleyebilirsiniz. Evet, şöyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Dilekler tutulsun. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle birazcık kötü giden bazı durumları kabul ediyorsunuz bu ara. Diyorsunuz ki evet birazcık daha sabredeceğim. Bazı şeyler galiba e, böyle gidecek, değişmeyecek dediğiniz konular var. Özellikle iş hayatınız veya aile konularınızla ilgili bunun böyle olduğunu gördüm. Yani bir kabullenme evresindesiniz sanki. E, sessizleşmişsiniz. Her zamankinden çok içinize kapanmışsınız. Şimdi etrafınızdaki insanlar da birazcık bunu e, farklı görüyor olabilirler. Yani sizi böyle görmeye alışık olmadıkları için ne oldu sana, neden değiştin, neden sessizleştin, işte e, sorun ne, sıkıntı ne diye soranlar olacaktır. Ama sizin dediğim gibi bu ara biraz sıkıntılı süreçleri bir kabulleniş döneminiz. Fakat e, arkadaşlar bu demek değil ki bu sıkıntılı süreçler devam edecek. Özellikle İşle ilgili bazılarınızın çok bunaldığını gördüm. Konuşmalardan, bazı böyle ikili konuşmalardan, dedikodulardan, bazılarınız için sanki böyle arkanızdan yapılan konuşmalar duymuşsunuz gibi gördüm. Bunlardan dolayı bunalmışsınız. İş değiştirmek istiyor olabilirsiniz fakat değiştiremiyorsunuz. Şu aşamada bunun henüz erken olduğunu düşünüyorsunuz. Bununla ilgili bir imkan ve fırsat yok. O yüzden kabul etmişsiniz. Bazılarınız aile içerisinde yaşadığınız süreçlere, hane içerisindeki bir kişiyle ilgili yahu o değişmez, böyle geldi böyle gider, hani ne yapacak bir şey yok, ne yapalım diyerek kabulleniyor bazılarınız da arkadaşlar. Yani aileniz ve işinizle ilgili böyle bir süreç var ama çok çözülmeyeceğini düşündüğünüz bir konu bile aniden değişebilir. Bunu da söylemek istiyorum. Özellikle iş fırsatları var. Ee, şöyle, biraz sabredin arkadaşlar. İş fırsatlarınız olacak. Hatta çok daha iyi iş fırsatlarınız olacak. Kariyer alanınızı e, yükselteceksiniz. Tekrar bir şeyler eskisi gibi olacak. Bazılarınız böyle birkaç yıl önceki süreçlerinizi arıyor olabilirsiniz. İşte eskisi gibi başarılı olmak ya da eskisi gibi iş hayatında huzurlu olmak istiyorsunuz. O günler gelecek. Bazılarınız aile içerisinde, hane içerisindeki huzursuzluklar bitsin istiyorsunuz. Bitecek arkadaşlar.
Biraz dışarıya kapalı olacaksınız bu dönem. Hane içindeki problemleri çözeceksiniz. Çözemezseniz de bazı durumları değiştireceksiniz. Yani genel anlamda bir iyileşme sürecine de gireceksiniz sevgili ikizler burcum. Neşeli, keyifli haberler almaya hazır olun. Bu ara çok keyifleneceğiniz şeyler de olacak. Hatta böyle bir mesaj, işte bir söz, bir kelime bile sizi mutlu edecek. Ee, bu tabii ki kimin söylediğiyle ilgili. Özellikle böyle sizin için değerli, önemli bir insanın söylediği bir sözü e, duyacaksınız. E, belki de sevgisini duyacaksınız, belki de aşkını duyacaksınız. Bu da sizi çok mutlu edecek. Gülümsemeye çok ihtiyacınız var gerçekten de. Bir de sizi anlayacak kişi ya da kişilere ihtiyacınız var. Anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz bu aralar. İşte karşınızdaki kişi sizi anlamalı. Yalnız kalmak istemiyorsunuz. Biraz böyle e, bu size ağır geliyor açıkçası. Ama e, anlaşılacaksınız da, merak etmeyin. E, çok böyle netleştirmek istediğiniz konular var hayatınızda. Belirsizlik istemiyorsunuz artık. Bir şeylere ya devam ya tamam diyebilirsiniz. İlişkiniz varsa eğer arkadaşlar, e, ya da aşk hayatınızda işte birisi varsa ya da evliyseniz, yani hepsi olabilir. Hepiniz için demiyorum. Bunu uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Yani belirsizlikler sizi sıkmış. Belirsizlik istemiyorsunuz. Netlik olmazsa siz bazı konuları kapatıp böyle bazı defterleri kapatıp gitmek de isteyebilirsiniz. Her an kafanız atabilir yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani böyle olsun istemiyorsunuz ama biraz akışa bırakmışsınız aşk hayatınızı. Şimdi e, bu arada kısa bir yola gitme ihtimaliniz sizin ya da ailenizden birisiyle ilgili var. Böyle R harfi isminde, soy isminde olan birisinin yanına gidilecek gibi. Evet, böyle bir şey, bir, bir iş bağlantısı da olabilir, başka bir durum da olabilir. Ya siz gideceksiniz bu yola ya da hane içinizden bir kişi gidecek arkadaşlar. Ee, yeni yeni duyacaklarınız var diyor. Yeni yeni tanışacağınız kişiler olacak. Yani hayatınızda, çevrenizde, etrafınızda böyle yeni insanlar olmaya başlayacak. E, tanımak isteyeceksiniz. Bayağıdır böyle kimseyi belki hayatınıza almak istemiyorsanız, yalnızsanız e, yeni insanlarla tanışmak isteyeceksiniz. Bir de e, arkadaşlar böyle hane içerisinde de olabilir de hane dışında da olabilir. Yakın çevrenizden bir kişi. Bir rahatsızlığı olabilir. Onun şifalanması görünüyor. Uzun boylu bir adam gibi gördüm. Onun şifalanması var arkadaşlar. Haberini alacaksınız ve bu konu sizi ferahlatacak olarak görünüyor sevgili İkizler Burcu dostlarım. Şimdi çok kızgınlıkla konuşmalar yapmayın, olur mu bu ara? Şimdi şu yüzden söylüyorum.
Ee, sanki çok sevdiğiniz insanlara karşı bir anda işte sabrınız tükenip o an öfkeyle çok kızgın konuşmalar yapabilirsiniz. Sonra da pişman olursunuz. Öyle gösterdi bana. Dikkat etmek lazım. Baktınız çok mu kızdınız? Çok fazla konuşmamaya çalışın arkadaşlar. Bu ara özellikle dikkatli olmakta fayda var. Bir de hiç ummadığınız bir şekilde hayatınızda aşk durumunuz değişebilir. Yani bunu hepiniz için demiyorum. Uyumlandığı şekilde bunu kabul edin. Yeni birini tanıyabilirsiniz. Bir anda aşık olabilirsiniz. Bir anda aşık olunabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu beni dinleyen e, bazı ikizler burcu dostlarım diyecek ki yok hani aşk da bana göre değil, uzak, belki bunu diyorsunuz ama böyle büyük büyük konuşuyorsanız bile dikkatli olun, öyle söyleyeyim. Her an her şey olabilir hayatınızda sevgili ikizler burcum. Şimdi e, arkadaşlar bir imza atıyorsunuz da bir, bir anlaşma, sözleşme, bir şey, bir imza atıyorsunuz. Güzel ama hayırlı. Hayırlı. Mart'ın son haftası olabilir bu konuyla alakalı. Ama çok güzel, hayırlı bir şeye adım atıyorsunuz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.